Göstergeler ekonomimizin belki de son 10 yılın en sıkıntılı döneminden geçtiğini işaret ediyor. Buna göre ihracat geriliyor, cari açık artıyor, net rezervler eksiliyor, bütçe açığı büyüyor, hayat pahalılığı satın alma gücünü düşürüyor, yüksek enflasyon bilançoları bozuyor ve işlem maliyetlerini artırıyor, mevduat ve kredi faiz oranları yükseliyor, politika faiz oranının düşüklüğüne rağmen yatırımlar canlanmıyor, Türk lirası değer kaybediyor, yabancı yatırımcı gelmiyor. Ve uzun süredir ilk defa ikiz açık yaşıyoruz. Arka arkaya sıralayınca sıkıntılı bir tabloyu işaret etmesine rağmen aslında bu sorunlar çözümsüz değil. Yeter ki sorunun kaynağını doğru teşhis edelim ve buna uygun bir politika setini şeffaf ve takvime bağlı olarak uygulayalım. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ı ve Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'i ve Merkez Bankası Başkanı Sayın Hafize Gaye Erkan'ı kutluyor ve görevlerinde başarılar diliyoruz. Yeni ekonomi yönetimiyle ekonomik istikrarın kısa sürede tesis edilmesini ve ülkenin yeniden hızlı ve sağlıklı bir büyüme politikasına girmesini temenni ediyoruz. Şimdiye kadar yapılan açıklamalar doğrultusunda itibarı yüksek bir ekonomik programın hazırlanarak ilan edilmesi, kilit kurumlara liyakati ön planda tutan ve piyasalara güven veren atamaların yapılması ve Merkez Bankası başta olmak üzere ekonomi politikalarının şekillenmesinde etkili olan kurumların esas görev tanımlarına uygun bir çalışma düzenine girmesi, bu içinde bulunduğumuz tablodan çıkışta çok yardımcı olacaktır. Sayın Mehmet Şimşek'le bugün toplantı öncesinde TÜSİAD yönetimi olarak bir araya geldik. <clears throat> Ekonomik durumla ilgili tespit ve önerilerimizi Sayın Bakan'la paylaştık. Açık ve samimi bir toplantı oldu. Sayın Bakan'ın çalışmalarını tamamladıktan sonra ortaya koyacağı ekonomik programın makroekonomik istikrar yönünde katkı sağlamasını bekliyoruz. Türkiye ekonomisinin sorunlarının çözümü için üç ayaklı bir program gerekiyor. Bu üç ayağı makroekonomik istikrar, yapısal reformlar ve hukuk devleti oluşturuyor.
Bu başlıkların üçüne de eş zamanlı başlamak gerekiyor. Bu durumda her birisi diğerlerinin etkinliğini artıracak ve sorunların daha kısa sürede ve daha az maliyette çözülmesi mümkün olacak. İşe her şeyden önce makroekonomik istikrarı sağlayarak başlamak gerekiyor. Enflasyon şeytanıyla mücadele ve TL'ye güveni yeniden sağlamak birinci önceliğimiz olmalı. Ancak enflasyonla mücadelenin yolu TL'ye değer kazandırmaktan geçmiyor. Çünkü TL değer kazanınca bu durum ister istemez ithalatı ucuzlatıyor, ihracatı pahalılaştırıyor ve dış açık yükseliyor. 2001 krizi sonrasında yaşadığımız süreç bize bu dersi çok iyi öğretti. Bu nedenle yurt dışından para girişi yaşanması halinde TL'de ortaya çıkması muhtemel değerlenmenin önünü almak ve döviz akışını piyasada bırakmak yerine zaten zayıflamış olan Merkez Bankası rezervlerini tahkim etmek gerekiyor. Ana hedef enflasyonla mücadele olurken sıkı para politikası tercihleri büyümede arzu edilmeyen bir yavaşlamaya ve yaşam standartlarının bozulmasına yol açmamalı. Burada maliye politikası devreye giriyor.
Demokratikleşme, hukukun üstünlüğü, toplumsal cinsiyet eşitliği ve eğitim reformu gündemimizin önemli başlıkları. Bu başlıkların yanına değişen küresel sistemin etkin bir aktörü olmak, iklim değişikliğiyle mücadele ve dijital dönüşüme hazır olmayı da eklemeliyim. Bu başlıklar bugünümüzü olduğu kadar yarınımızda doğrudan belirleyecek olsa da gündemi daha acil konular dolduruyor. Bunların en başında da ekonomi geliyor. Göstergeler ekonomide ciddi bir tabloyu işaret ediyor. Artık hem cari açık hem bütçe açığı veriyoruz. Çifte açık çözülmesi zor bir denklem yaratıyor. Finansal sektörün temel işlevi olan kaynakların rasyonel dağılımını yerine getirmekte zorlanmaya başlamasının sonuçlarını hepimiz yaşadık. Gösterge faiz oranının sürekli olarak düşürülmesine rağmen reel sektörün kredi erişimi giderek zorlaştı. Ticari kredilerin artış hızı enflasyonun bir hayli altına indi. Finansmana erişim sorunu yatırımları baskıladı. Fiyatların ekonominin gerçeğini yansıtmaz hale gelmesi özel sektörün risk ve getiri hesaplamalarını güçleştirdi. Bu da yatırım kararlarının ertelenmesine, yeni istihdam yaratma hesap kapasitelerinin azalmasına ve büyümenin de zayıflamasına yol açtı.
Tüketim artışı yurt içi üretim artışı yerine ithalat ile karşılandı. Nitekim büyüme rakamları ve ardından gelmiş olan sanayi üretimi ve dış ticaret verileri bu durumu gösteriyor. 2021'in ilk çeyreğinden bu yana üretim, tüketim makası açılıyor. 2023'ün ilk çeyrek büyüme rakamlarındaki yıllık olarak sanayi binde 8 gerilerken tüketim %16.2 arttı. Bu durum yaşanabilmesi için para ve finans politikalarına değişmesi gerekiyor. Finansal kesimin iyi çalışması çok önemli. Finansal kesim sağlıklı olduğu, kendi fiyatlarını yapabildiği sürece reel kesimde sağlıklı olur. İzlenecek olan politikalar reel kesimin olağan yollardan finansmana ulaşabilmesini sağlamalı, üretime ve yatırıma önünü açmalı. Bu çerçevede Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Sayın Hafize Gaye Erkan'a görevlerinde başarılar diliyorum. Hazine ve Maliye Bakanımıza Sayın Mehmet Şimşek ile rasyonel politikalara dönüş vurgusunun bu doğrultuda çok önemli bir adım olduğunu düşünüyoruz. Sayın Bakan'ın da ifade etmiş olduğu gibi kolay çözümler ya da hızlı sonuç verecek yöntemler bulunmuyor. Olsa da şeffaflık, hesap verebilirlik ve öngörülebilirlik prensipleri doğrultusunda kural temelli politika yapımına bağlı kalınması ekonomideki bu zor durumun aşılmasını sağlayacaktır.
Nedir öncelikler?
Tabii ki Hatay maalesef en şanssız bölge.
Doğru.
Bir kere ilçe bazlı teşvik. Yani zararla
Çinçin Başkanım da ifade etti. Yani insanların birçoğu, kadınların birçoğu çocuklarının eğitimini düşünerek oraya gelmiyor. Okullar mutlaka yapılsın ama belki şu anda geçici de olsa
Yaşanan travmanın boyutu beni çok etkiledi.
onun da üstünde rakamlar ifade ettiler depremin maliyeti. Yani şu anda bakıyorum kimi hesaplar, yani Türkiye